Hepinize merhaba. Siz de gözaltı morluklarından şikayetçiyseniz bu video tam size göre. İhtiyacımız olan tek şey ise 2 tane salatalık ve yarım muz dilimi. Şimdi dilerseniz hemen başlayalım. Ve uykusuzluktan, yorgunluktan moraran gözaltlarımızın çözümünü hemen bulalım. Kabuklarıyla birlikte salatalıklarımızı rendenin ince kısmıyla rendelememiz gerekiyor. Rendelediğimiz salatalıklarımızı bir kasenin içerisine alıyorum ve içerisine yarım muzumuzu atıp bir çatal yardımıyla eziyoruz. Püre haline getirdiğimiz salatalık ve muz karışımını şimdi bir buz kalıbına boşaltacağız. Evet, gözaltı morlukları için hazırladığımız karışım hazır. Şimdi dondurucuya atıp donmasını bekliyoruz ve kendimizi yorgun hissettiğimizde, uykusuz olduğumuzda gözümüzün altında bulunan kararmalar, çizgiler anında yok olacak, göreceksiniz. İsterseniz sabah evden çıkmadan önce kendinizi daha dinç hissetmek için, isterseniz eve geldikten sonra yorgunluğunuzu hafifletmek için kullanabilirsiniz. Oldukça işinize yarayacak bir yöntemdir, mutlaka deneyin. Karışımımız donduktan sonra kullanıma hazır. Şimdi kalıbından çıkartıp uygulamaya başlayalım.